Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Türkiye ve Ukrayna arasında kritik adım atılıyor. Görüşmeler başladı. Türkiye ve Ukrayna'nın savunma sanayindeki işbirliği giderek güçleniyor. Suriye, Irak, Libya ve Dağlık Karabağ'da destan yazan Bayraktar T B iki SİHA'ların Ukrayna'da ortaklaşa geliştirilmesi ve üretilmesi görüşülüyor. Geçtiğimiz yıl içerisinde Suriye, Irak, Libya ve son olarak Dağlık Karabağ'da kullanılan ve girdiği operasyonlarda ciddi bir başarı sağlayan Bayraktar T B iki SİHA bütün gözleri üzerine çekmeye devam ediyor. Baykar Savunma tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA tekrardan Ukrayna'nın radarına girdi. Defense Express'in aktardığına göre Türkiye ve Ukrayna arasında Bayraktar T B iki İHA ve SİHA için görüşmeler devam ediyor. Türkiye'nin Ukrayna Büyükelçisi Interfax Ukrayna'ya yaptığı açıklamalarda çeşitli konularda görüşmelerimiz oldu ve bu konu iki ülke tarafında da konuşuldu. Ayrıca uygun koşullar sağlandığı takdirde daha yetenekli sistemlerin ortaklaşa geliştirilmesi ve hatta Ukrayna'da Bayraktar insansız hava araçlarının üretimi müzakere altına alındı. Savunma sanayinin bu özel alanda dahil olmak üzere Türkiye-Ukrayna işbirliğinin yeni bir özelliği haline gelebileceğini düşünüyorum ifadelerine yer verdi.